Sayın seyirciler, yatalak hasta ve yakınlarını sevindirecek bir haberimiz var şimdi sırada. Konya'da bir hemşire yatalak hasta yıkama sistemi geliştirdi. Sistem sayesinde tedavi gören hastalar yatağından kaldırılmadan kolayca yıkanabiliyor.
Esma Şen, Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Yoğun Bakım Ünitesi'nde sorumlu hemşire olarak çalışıyor. Yatalak hastaların yıkanması ile ilgili karşılaştığı zorluklar onu harekete geçirmiş.
Çok uzun süre hastanemizde yatan yatalak bir hasta için yıkama işlemine ihtiyaç duyduk. Hastanın banyoya taşınması veya hastanın bir sedyeye taşınması çok sıkıntılıydı. Hasta 130-140 kilo civarındaydı.
Şen, hastanenin atölyesine inerek çalışmalara başladı.
Bu bir saat kadar falan sürmüştür anca. Sonra hastanın yanına geldim ve o gün uyguladık. Çok rahatlıkla uygulayabildik.
Basit ama etkili olan sistem hastanın tedavi gördüğü her an uygulanabiliyor. Çarşaf değiştirme tekniğiyle su geçirmez branda hastanın altına serilerek monte ediliyor. Kirli su sistemdeki gider sayesinde kovaya doluyor. Yıkama bittikten sonra branda tekrar çarşaf değiştirme tekniğiyle alınıyor.
Kardeşimin yattığı yatağın üstünde bu banyo imkanına kavuşması, o gün de çok duygulandım, bugün de.
Sistem sayesinde yatak yaraları da ciddi oranda azalıyor.
Yatalak hastanın, riski yüksek hastanın yatak yarası oluşması %10'larda iken biz bunu uygulayarak, yani su ile yıkamayı uygulayarak %3'e düşürdük.